Herkese merhaba. Evet, bugün yine güzel bir tarifle karşınızdayım. Bugün kıymalı pide yapacağız. Soğanımızı, 3 adet orta boy soğanımızı doğradık ve zeytinyağı ile beraber kavurmaya başladık. Bakın soğanlarımız pembeleşti. Artık soğanımızın üzerine kıymamızı ilave etmenin vakti geldi. <clears throat> Kıymamızı ilave ettik. Karıştırmaya devam ediyoruz şöyle. Artık kıymalarımız da kavruldu. Şimdi de 1,5 yemek kaşığı aşağı yukarı biber salçası ilave ediyoruz. Evet, çok az da bakın şöyle aşağı yukarı bir tatlı kaşığı toz şeker. Güzelce karıştırıyoruz bakın bu şekilde. Bakın biraz karabiber. Biraz toz kırmızı biber. Güzelce karıştır. Hatta şöyle biraz da tuz ekelim. Güzelce karıştıralım. Böyle. Tabii siz benim gibi unutmayın. Sarımsağı soğanla beraber ilave edebilirsiniz. Ben unuttuğum için sondan ilave ettim. 2 diş de sarımsak şöyle güzel bir lezzet verecek buna.
Artık harcımız pişti. Bakın şöyle görüyorsunuz. Gayet güzel bir kıvam aldı. Şimdi altını kapatıyoruz ve 10 dakika dinlendiriyoruz. Harcımız soğudu. Şimdi de içine doğradığımız maydanozları ilave ediyoruz. İsrafı sevmiyoruz. <clears throat> Bunu her fırsatta söylüyoruz. <clears throat> Artık kıymalı pidemizin harcı hazır. Mayalı bir hamurumuz var. Mayalı hamurumuzu şöyle ilk önce güzelce elle bir açıyoruz. Ondan sonra oklava yardımıyla şu şekilde güzelce büyütüyoruz. Hamurumuzu açtık. Şöyle içimizi güzelce koyduk. Üzerine kaşar peynirimizi ilave ettik. Bakın şu şekilde kapatıyoruz. Pideler hazır. Üzerine bakın yoğurt sürüyoruz şöyle. Şöyle susam ekelim biraz. Biraz da çörek otu.
180 dereceye 15-20 dakikada pişireceğiz. Artık fırına atıyoruz. Pidemiz fırından çıktı. Bakın. 10 numara kızardı. Şimdi güzelce bir doğrayalım bakalım. Bakalım içi nasıl olmuş. Bakın. Kaşar erimiş. Koku zaten enfes. Herkese şimdiden afiyet olsun.